Olay Karaçayır Mahallesi, Fuar Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre isimleri öğrenilemeyen sevgililer arasında kıskançlık yüzünden tartışma yaşandı. Tartışma sırasında genç kadının çantasında bulunan bıçağı gören sevgilisi kadını darp ederek yere yatırdı. Çevredeki vatandaşların müdahale edemediği ve korku dolu gözlerle izlediği kavgada yere yatırılan kadın sinir krizleri geçirdi. Kadının nefes alamıyorum beni kaldır diyerek feryat etmesine rağmen üzerine çıkan sevgilisi dakikalarca kadının üzerinde kaldı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerinin gelmesiyle kadını bırakan adam ve sevgilisi ifadeleri alınmak üzere emniyet müdürlüğüne götürüldü. Kadının çantasında olduğu iddia edilen bıçak ise olay yerinde park halindeki bir otomobilin altında bulundu.
Komiserim, bunu da sen yanıma şeyin yanına. Tamam.
Abi.
Vurma kızım.
Şimdi orospu çocuğu ama. İkisini de hayatımı mahvettim.
Konum var bana geldi.
Geberteceğim seni.